Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Fen ve Teknoloji dersi elektrikle tanışalım ünitesini sizlerle beraber işleyeceğiz. İlk başta elektrikle tanışacağız. Daha sonra elektriğin kullanıldığı alanları sizlere açıklayacağım. Ondan sonra da basit devre kurmayı beraber inceleyerek basit bir devre kuracağız sizlerle. Elektrik ile tanışalım. Elektrik bir enerji çeşididir. Işık gibi, ısı gibi elektrik bir enerji çeşididir. Günlük hayatta birçok alanda elektrik enerjisini kullanırız. Aslında elektriksiz bir yaşam hiçbirimiz düşünemeyiz. Elektriği hayatımızın her alanında kullanmaktayız. Günlük hayatımızda evde, okulda kullandığımız araçlar ile fabrikalarda kullanılan makinelerin birçoğu elektrikle çalışır. Elektrik enerjisi olmadan üretim yapabilen bir iş yeri düşünebilir miyiz? Hayır. Elektrik enerjisiyle çalışan araçlar aydınlatma, ısıtma, haberleşme, temizlik, ulaşım gibi birçok alanda kullanılır. Yaptığımız işleri kolaylaştırmak için elektrikle çalışan araçlardan uygun olanlarını seçerek işlerimizi kısa sürede bitiririz. Elektriği bu kadar çok kullanırken elektriği nereden sağlayabiliriz? İşte bu noktada elektrik kaynaklarını bilmeliyiz. Yaşamımız için çok önemli olan elektrik enerjisi diğer enerjiler gibi kaynaklardan sağlanır. Bu kaynaklar nerelerdir? bir. Sehir cereyanı, iki. Pil, üç ise akü olarak sayabiliriz. Yani elektrik kaynaklarını üç bölüme ayırıyoruz. Sehir cereyanı, pil ve akü. Şimdi bunları teker teker inceleyebiliriz. Ütü, fırın gibi araçların çalışmasını sağlayan elektrik enerjisinden ısı enerjisi elde edilir. Araba aküsündeki elektrik enerjisi arabanın hareket etmesini sağlar. Elektrik enerjisi bilgisayar ve televizyonda hem ses hem de ışık olarak ortaya çıkar. Elektrikli araçlar kullanılarak elektrik enerjisinden başka tür enerji çeşitleri elde edilmiş olur. Elektrik enerjisi kolaylıkla taşınabilir ve diğer enerji türlerine dönüştürülebilir. Bu, bu özellikleri nedeniyle elektrik enerjisi çok geniş kullanım alanına sahiptir. Bilim insanları yeni yöntemlerle elektrik enerjisi elde etmek için araştırmaya devam etmektedir. Modern toplum yaşantısında elektrik enerjisi vazgeçilmez bir hale gelmiştir. Elektrik bir süreliğine kesildiğinde neler hissederiz? Düşünün, elektrik yokken buzdolabımız, çamaşır makinemiz, bilgisayarımız, televizyonumuz çalışmıyor. Çünkü gerekli enerjiyi o eşyalara, o araçlara aktaramıyoruz. Elektrik yokken ütümüzü yapamayız. Elektrik yokken fırınımızda yemeğimizi pişiremeyiz. Elektrik yokken buzdolabımız bir anda ısınmaya başlayabilir. Yani elektrik enerjisinin olmadığı zamanlarda birçok zorluklarla karşılaşabiliriz.
Özellikle ev eşyalarımızı sehir cereyanı ile çalıştırabiliriz. Sehir cereyanından gelen elektrik enerjisiyle beraber ev araç gereçlerimizin kullanımını sağlamaktayız. Enerji kaynaklarını pil, batarya, akü, sehir cereyanı ile resimlerde görmekteyiz. Arkadaşlar, bizim elimizdeki araç ve gereçler elektrik enerjisine ihtiyaç duyan araçların gerekli olan enerji miktarına göre elektrik kaynakları değişmektedir. Örneğin bir cep telefonu batarya ile çalışırken pil ile çalışmamaktadır veya bir arabanın çalışması için akü gerekirken pil ile arabayı çalıştıramayız. Yani araç gereçlerin ihtiyacı olan enerji miktarını sağlayan enerji kaynakları farklılık göstermektedir. Şimdi enerji kaynaklarını sırayla tanıyalım. Birincisi pilleri tanıyalım. Pillerin artı ve eksi uçları vardır. Taşınabilir olması en önemli özelliğidir. Çalar saatimiz, kol saatimiz, el feneri, televizyonun kumandasının enerji kaynakları pildir. Farklı cihazlarda farklı güç ve boyutlarda piller kullanılır. Pillerin sahip oldukları güç volt ile ifade edilir. Pillerin kaç volt olduğu üzerinde yazılır. Çoğu cihazlarda birden fazla pil kullanılır. Örneğin üç voltluk güçle çalışan bir cihaza bir buçuk voltluk pillerden iki tane takmak gerekir. Işık enerjisini kullanarak elektrik üreten pillere de güneş pili adı verilir. Güneş pilleri elektronik saatlerde ve hesap makinelerinde kullanılmaktadır. Piller taşınabilir küçük enerji kaynaklarıdır. Pillerin yapısında insan sağlığına zararlı kimyasal maddeler bulunur. Bu sebeple biten pillerimizi geri dönüşüm kutularına mutlaka atmalıyız. Birkaç pilin bir araya gelmesi oluşmuş pillere batarya denir. Yani bataryaların içerisinde birkaç pil kadar enerji vardır. Cep telefonlarının bataryası veya bilgisayar laptopların bataryaları birkaç tane pilden oluşan kuvvetli pil gücüne sahiplerdir. Enerji kaynaklarımızdan akü. Akü, araba, traktör, otomobil ve bazı oyuncaklar akü ile çalışabilir.
Pillerin şekil, büyüklük ve güç yönüyle birbirinden farklı olabileceğini öğrenmiştiniz. Pillerin birbirinden farklı olmayan bir özelliği vardır. Bütün pillerin bir ucunda artı, diğerinde eksi işareti vardır. Artı ve eksi işaretinin olduğu uçlara kutup adı verilir. Akü ve bataryalarda artı ve eksi işareti bulunan uçlar yani kutuplar vardır. Yani her enerji kaynağında gördüğünüz gibi artı ve eksi işaretleri olmak zorundadır. Evlerde, iş yerlerinde, hastanelerde, fabrikalarda şehir cereyanı kullanılır. Şehir cereyanını prizlerden alırız. Bu sebeple prizlere özellikle ıslak elle dokunmamalıyız. Prizlerin içerisine herhangi bir şeyi de sokmamalıyız. Şehir cereyanı çok kuvvetli enerji kaynağıdır arkadaşlar. Elektriğin yol açtığı tehlikeler vardır. Evimizdeki elektrikli aletlerin birçoğu şehir elektriğiyle çalışır. Elektrik ısı enerjisine dönüşür ve yangına sebebiyet verebilir. Elektrik ve su bir arada çok tehlikelidir. Mutfak ve banyo gibi su ve elektrikli aletlerin yakın olduğu mekanlarda elektrikli aletleri çok dikkatli kullanmalıyız. Islak elle elektrikli aletlere dokunmamalıyız. Ev içerisinde elektrik çarpmalarına ve yangınlara neden olabilecek durumlar bulunabilir. Bu yüzden elektrik kullanırken tehlikelerden uzak durmak amacıyla çok dikkatli hareket etmeli, yanlış hareketler yapmamalıyız. Şimdi sizlerle elektrik devresini öğreneceğiz. Güç kaynağının bir kutbundan çıkan elektrik yükünün diğer kutba ulaşması için kurulan düzene elektrik devresi denir. Basit elektrik devresinde bir pil, iki ampul, üç iletken kablo, dört duy, beş pil yatağı ve ana altı anahtardan oluşur. Bir devrede birden fazla ampul ve pil de bulunabilir. Pil, pil yatağına yerleştirilir ve devrede elektrik kaynağı olarak görev yapar. Pil tarafından üretilen elektrik devrede iletken kablolar sayesinde iletilir. Duya yerleştirilen ampul ışık veriyorsa devreden elektrik geçtiği anlaşılır. Devreden geçen elektrik ise anahtar sayesinde kontrol edilir. Yani anahtar sayesinde devreden geçen elektriği açıp kapatabiliriz. Şimdi resimlerle beraber basit elektrik devresini inceleyeceğiz. Pil, devrenin elektrik enerjisini ihtiyacını karşılarım. Anahtar, enerjinin iletimini ya da kesilmesini sağlarım. Kablo, elektrik enerjisini iletirim. Ampul, elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviririm. Her biri kendi görevini çok güzel anlatmış.
Pilimizin artı ve eksi kutbu, ampul, ampulün yerleştiği duy, elektriği açıp kapatan anahtar ve elektriğin ampule iletilmesini sağlayan bağlantı kablosu. Devre elemanlarından pil, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisi haline getiren araçtır. Kutup denilen iki ucu vardır. Bunlara devre bağlandığı takdirde bu devreden elektrik akımı geçirir. Kutuplardan biri artı, diğeri eksidir. Elektrik akımı artı kutuptan eksi kutba akar. Buluş İtalyan bilgini Volta'ya ait olduğu için bu pillere Volta pili denir. Volta pillerinin kuru pil ve adi pil olmak üzere iki çeşidi vardır. Pil yatağı. Pil yatağı pillerin sahip olduğu elektrik akımını elektrik devresine uygun bir şekilde verebilmesi için hazırlanan pillerin konulduğu yatak kutucuktur. Pil yatağı aynı zamanda yardımcı elemandır. Bir devre için birden çok pil gerekliyse çoklu pil yatağı ile piller birleştirip kullanılabileceği gibi bir elektronik veya başka bir cihaza pil yerleştirmek için gerekli yuvada denilebilir arkadaşlar. Ampul içinde elektrik akımıyla akkor haline gelerek ışık verici bir iletkeni bulunan havası boşaltılmış cam şişedir. Edison tarafından icat edilmiştir. Duy. Aydınlanma için kullandığımız elektrik ampulünün takılmış olduğu bakır veya pirinçten üretilmiş olan yivli yere verilmiş olan genel bir isimdir. Birbirinden farklı modellerde birçok çeşidi bulunmaktadır. Modeller kendi aralarında farklı kodlarla belirtilir. Günlük yaşantımızda da evlerimizde kullanmış olduğumuz lamba duyuları genel olarak E yirmi yedi modelidir. Model numarası ufaldıkça lambanın vidalı olan kısmının çapı da ufalmaktadır. Bağlantı kabloları. Kablo elektrik akımı iletiminde kullanılan üzeri yalıtkan bir madde ile kaplı metalik bir iletken teldir. Bir veya daha fazla tel yalıtıcı bir maddeyle kaplanmıştır. İletkenler bakır veya alüminyumdan bir tek tel veya daha ince tellerden örülmüş örgü tel olabilir.
Devre elemanlarını tek tek inceledik. Şimdi genel olarak konuyu toparlayalım. Ampuller devrede elektrik enerjisini, ışık enerjisini çeviren devre elemanlarıdır. Ampul devreye duy yardımıyla bağlanır. Piller devreye elektrik enerjisi sağlar. Piller pil yatağı ile devreye kolay ve güvenli şekilde bağlanır. Pil yataklarının her iki tarafında da bağlantı kablolarının bağlanacağı girişler bulunur.
Elektrik enerjisi devrede bağlantı kabloları yardımıyla iletilir. Basit elektrik devresinde devrenin tamamlanıp enerjinin kesintisiz akmasını sağlayan devre elemanına anahtar denir. Anahtarlar devre elemanları ile güvenli gözlemler yapmamıza da yardım eder. Anahtar açıkken ampul ışık vermez. Kapatıldığında devre tamamlanır ve ampul ışık verir. Elektrik devresini yaptınız ama ampul ışık vermedi. Neden olabilir? Pil doğru bağlanmadığında ampul yanmaz. Bağlantı kablosunun bir ucu pilin artı ucuna, diğer ucu eksi ucuna gelmelidir. Anahtar açık olduğunda ampul yine yanmaz. Ampulün yanması için anahtarın kapalı olması gerekir. Bağlantı kablosu kopuk olduğunda da ampul yanmaz. Ampulün yanabilmesi için bağlantı kablosunun sağlam olması gerekir. Değerli arkadaşlarım, bu dersimiz de burada bitti. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın ve sağlıklı kalın.